Aa yine mi kutu düştü yukarı gitti? <laughs> Sen de git anca abi hadi.
Aa gidemedim.
Hadi abi. Dur önce abi şey yapacağız. Aha.
Dur.
Durdum.
Lan maymun gibi görüyorsun değil mi? Bak bir oraya zıplıyor bir oraya. Kardan adam kostümünü yanlışlıkla yapmış.
Gerçi
Aa yapa. İndi. Çıkman lazım oraya.
bu taraftan yapmamıza gerek yok ki buna ya.
<laughs> Lan.
Baga mı soktuk biz bunu acaba ya?
Bilmiyorum, başkası işte.
Bunu alttan vurdurtmamız lazım.
Neyle? <laughs>
Yine.
Eyvallah Flamuş.
Dur bak bak şimdi. Abi.
İzliyorum ben. Seni izliyorum zaten.
Olmadı. Abi şuna basacaksın mı düğmeye?
Hmm. Sen bas bakayım. Ne oluyor?
Hayır. Hayır şeyden dolayı öbür tarafa geçti ya geri gelebilsin diye.
Bas.
Abi ben buradan kapıyı açamıyorum.
Sen bas. Ben bir bakayım. <laughs> Nereye geçiyor?
Bak kapıyı zorlayınca açılıyor ya. Sen de öbür tut şuradan zorla. Sen nasıl geldin lan buraya?
Bu nereden geldi? Ha, aşağı atladı lan o. Ne?
<laughs> Ya niye söylüyorsun?
<laughs>
Kaldır. Kaldır.
Neyi?
Şunu. İn aşağı sen.
Abi kaldırıyorum bekleyin.
Kaldır hadi. Tam çok şey yapma. Kendine çıkarsın.
Nasıl kendim çıkacağım?
Yarım kaldırıyorum. Ben tek başıma oynuyordum buraları hep.
Bir de
Al bak.
arkadaş.
Heh.
Ne yaptın şimdi? Ne oldu?
Kırdın.
Kırdın. Kırdın yani, memnun musun? Al bunu da kırdın. Memnun musun?
Senin elinde o şu an. Benim elimde mi?
<laughs> Sen arabayı sen kullanıyorsun. Manyak, arabayı durdu diyor.
Bak bak ne yapıyor bak bak.
Orada.
Lan niye tutamıyorum ben? Lan. Böyle mi yapacağız gerçekten burayı?
Evet.
Bence böyle yapmıyoruzdur ya.
O beyazdan attı işte kapıdan. Exit orası oğlum. Şişe çıkışı. Hopla. Hopla. Hopla.
Gayret.
Atla. Ha gayret işte bu. Buydu. Geç şimdi de şöyle.
Oo hareketlere bak.
Hı. Tamam. Geçti.
Lan o deniyor. Uli. Lan bırak.
Lan kafama taşla vuruyor ikisi de.
Bırak.
Benim o, bırak.
Bırak. Niye tutuyorsun seni şu an?
Bak.
Abi sen beni niye çekiyorsun?
Ne bileyim birisi taşı tutsun ha. Daha işte taşı tuttu. <laughs> Oha bu da kıramadı ya.
Hadi.
Oğlum adamı tuttum sen de bir taşla kıramadın. Tutuyorum adamı. Çek bak çekiyor böyle. Ulan kırsana. Bak geliyor herif. Bak.
Abi vuruyorum.
Heh tamam bıraktım.
Aa kırdım.
Kırdı.
Şimdi geceye vurayım.
<laughs>
Aa!
Şeyi kaldı bunun.
Allah'ım ya. Önce bıraksan düşecekti o zaten.
Tuttum abi. <laughs> Sen tut.
Abi taşlı kişi yok.
Heh.
Bu bir daha hareket edemez abi. Çek kendine çek. Heh.
Heh, tamam kendimize çekiyormuşuz.
Aferin, götür beni.
Kaldırdım.
Götür götür.
Kaldırdım götümden.
Devam et.
Bırak lan beni. Ha tuttum ben burayı. Hadi bakayım nereye çekeceksin şimdi. Hadi be. Ah be zıplayamadım.
<laughs> Abi dümdüz gitti ya.
Lan zıplanmıyor ki zaten oraya.
Zıplanıyor. Yandaki duvar var ya. Bak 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 nasıl yapıyor. Bak bak orası işte. Bak biliyordum orayı hatırlıyorum.
Yok yok, sopayla sopayla. Ben bak kullandım.
Tamam onu ben biliyorum ben burasını. Hatırlıyorum yani.
Tut abi tut.
Ah bak. Nasıl bakmış.
Tut.
Ne tutacağım lan sen?
Tut.
Kaldır ucunu onun. Kaldır kaldır kaldır, ben tutacağım buradan. Dümdüz getir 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 getir. Olmuyor.
Lan tut. Lan tut.
<laughs> Tam aşağıdan ucunu ver bana onu.
Kalkmıyor ki ucu.
Lan ah. Dur.
Bekliyorum sizi hadi.
Heh. Tut ucundan tut ucundan.
Dur dur. Senin arkana geçeceğim ben. Arkana arkana.
Ya arkama geçme ya. Tut.
İkimiz bir... Ya bir dakika. Sen dur. Bunu düzgün tutunca direkt mızrak gibi, mızrak gibi kaldırıyor onu. Sen beni bırak.
Lan işte öyle olmuyor.
Ya bırak bırak.
Ya bırak ya, kırdım kırdım.
Ha, bıraktım. Bak mızrak gibi al sana mızrak.
Tamam. Şimdi onun üstünden çık at.
<laughs> Hiç alakası bile yok. Allah Allah. Bak ya sıkıştırdı beni buraya ya.
Hadi atla. Sonra ben geçeyim.
Atlayamıyorum senin yüzünden. Tamam hadi git.
Nasıl sana çarparım? Atla, önümdesin sen.
Çarpmazsın çarpmazsın.
At.
Tamam çekil o zaman. La çekil. Lan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hiç bu doğrultamadık abi ya.
Gel gel, oradan gitme. Burası daha zevkli.
Neresi?
Ha.
Güven bana, gel.
Ha ha.
He, mancınık var.
Ha, mancılıkla atacak şimdi.
Önce abiyi fırlatalım.
Evet.
Evet.
Sen kucakla onu hemen.
Kucaklamaya gerek yok ki. Adam hemen çıktı zaten. <laughs>
Hevesli. Atay.
Allah! Ben geçtim.
Fazla gitti ha.
<laughs> Kırmaya çalışacaktınız değil mi? <laughs> Duvara vuracaktım da vuramadım galiba.
Dur şöyle az geri gidelim. Tamam şimdi çevir onu.
Lan az geri.
Çünkü ben çeviririm onu. Dur.
Taşların oraya soktum. Çevirmiyor ki.
Oh.
Taş koy bir tane, yıkalım orayı bir de.
Şu büyüğü koydum.
Ha, gönder gitsin. Öf. Tamam hadi.
Alttan vurdunuz sadece biraz vurdunuz.
Bir daha bir daha.
Bir daha vurun. Olmaz.
Önce abinin kafasına gelir belki.
Alın size, alın size Age of Empires.
<clears throat> Ha ha.
Daha gerçekçi yemin ediyorum.
Gönder.
Hop. Hop.
Tamam. Sen niye bunu biliyorsun ki?
Değmedi la.
İleri git azıcık.
Değmedi.
Tamam. Yok o şeyden değmedi. Ben de tuttum ya. Gel ikimiz binelim atsın bizi. Gel.
Çek. Onu bırak ama. Bırak onu. Uy.
Geldik abi. Nereye gitti? Adam gitmiş.
Kim?
Dayanamadı bize. Sen?
Yo, yukarıda tepedeyim lan. Ay indim aşağı.
Neredesin abi?
Kalenin tuşunun tepinde size bakıyordum oğlum.
Abi beyazsın, gözükmüyorsun ki.
He. Bir ara değiştireceğiz inşallah.
E değiştir gel. Bekleriz.
Allah! Olmadı ki.
Kim zorluyor o kapıyı?
Beyin.
İttirme ittirme.
Niye ittirmeyeyim ya?
Açacağız biz onu da sen ittirince sıkışıyor tahta.
Ne kardeşim?
Abi.
Abi öbür kapıyı, öbür kapıyı.
Heh.
Gel önce abi, gel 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 sen.
E niye açmıyor? Ay kapıyı açtık adam gitmiş.
Gel gel. Hayda, bu evin kapısı da açılıyormuş.
İnat etti yukarıdan gitti.
Sen kapıyı zorla zorlama dersen yukarıdan gider. Bak. Gönder direkt.
Bırak ya ben tutmuyorum ki.
Biz niye geldik buraya?
Ha üste çıkacağız. Üste mi çıkacağız? Nereden çıkacağız sen? Bir de yan kapı var. Bir tane daha kapı var.
Nerede?
Orada buradan gideceğiz de. Orayı daha açamayız. Ya sen beni niye tut?
Ya hayır. Şu kapı. Şu kapıyı açamıyor musunuz? Nasıl yok?
Önde.
Ya çekil önüne.
Şunu vursanıza. Kırarsınız bunu ya.
E götürüyorum işte ben. Tutuyorsunuz siz ne yapıyorsunuz?
Üstüne bindi.
Yo.
Üstüne bindi.
Çek köle.
Üst.
<laughs>
Al sana köle.
Aşağı attı bizi ya.
Ana ne oldu?
<laughs>
Taşı abi buradaymış. <laughs> Tamam gel gel.
Gel sen buraya. Sen efendine itaatsizlik yaparsın ha.
Ben
<laughs> Ya, hadi hadi çek.
Aa. Bu sudan öyle geçemiyormuşuz.
Hadi çek şunu çek. Çek şunu. <laughs> Boşuna zorluyorum, beni götüremezsin.
Ya bırak, kapıyı kıracağım ya. Kapıyı kıracağım ya.
Abi kırılmıyor.
Abi onunla kırılmıyor.
Deneyeceğim.
Bir şey beceremediniz ya.
Bak çekiyor, hala çekiyor. Tahta var arkasında bunun ya.
Evet.
Hadi. Çıktım. Ne oldu?
En iyisini yaptın bence. Da ön...
Çıkabildim.
Abi.
Ha.
Gel abi ya.
Allah aşağı gittim. Lan niye onunla işte? La bırak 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 da adama yardım edeyim. Allah. Ya tutun şunu. Hah.
Dur. Hop.
Dur burada bir dursun bu. Çatladım.
<laughs> Lan.
Ben yetişemedim ya.
Ben de yetişemedim.
Hayır, yukarıdakine yetişemedim.
Aa, zıplamadı lan.
Aha kafama düştün ya.
<laughs> Vay, işte ben de onu yapacaktım işte.
Allah.
Tüh.
Ne oldu? Geçemedim diye.
Lan.
Geç.
Dur bakayım.
Aha.
Geçememişsiniz ki.
Ben geçtim.
Nasıl geçtin daha arkamda?
Ne ya ne? Şimdi bak nasıl geçiyor bizde.
Geçersin kolay burası ya.
Hop. Lan senin yüzünden takıldım ya.
Ne alakası var? Bırak da düş hadi düş düş.
Tamam yukarı çek kendini. Yok yok düşmem.
Haydi sen düş ben açı vereceğim gideceğim kapıyı da.
Lan boyum kısa kal.
Bırak yoksa mümkün değil çıkamam.
Yok üst kolunu tut. Tut benden kafamdan tut. Heh. Tut kafamı tut.
Sen de hadi kendine yüklen.
Bas kafama.
Ya.
Tut kafamı.
Ya işte sallamam lazım dur. Kal orada. <laughs> Ya kafanı çek şuradan ya.
Aman.
Tanımıyorum.
Ya bıraktım ya al. <laughs> Cavcı daha burada. <laughs>
Heh. Allah düşüyorduk.
Abi nasıl şey yaptın? Her yer. Bak ben nasıl zıplayacağım ben buraya?
Ya! Mouse'u bıraktım yanlışlıkla.
Allah! Gidiyorum ben.
Hadi orada uğraşacağım ama şuradan devam yeniden başlasam.
Zıplayamadım ya. Oğlum çık. Kim bunu oynattı?
Ben.
Lan beni kaldırsana kafamdan. Ya çekemiyor. Çekemiyor beni ya. Ya düştüm ya.
Abi zıplayamıyoruz ya. Bak alsana karakter.
Ya üstümden geçti gitti ya. Chat.
Abi öyle, o öyle bir hain ya.
Ne alakası var ya?
Ne demek ne alakası?
Ya siz daha burada mısınız?
Evet.
Ha sen üstümüzden geçtin.
Allah kahretmesin yine zıplayamadık. Ve hadi açtın mı kapıyı?
Açtın mı kapıyı, açtın mı?
Yürü yürü.
Açtım. <laughs>
Bu da
Gel şuradan önce abi izleyelim.
şimdi başlayacağım sizin izlemenize ha. Atlıyorum ben buradan aşağı. Bak aynı yere atıyor ya.
Gel abi gel şuradan kapı. O senin kırmaya çalıştığın kapı açıldı.
Ha.
Gel gel.
Bakayım. Aferin bak. Aferin.
Üstünden geçtim gittim ama kapıyı açtım.
Bu ne?
Üstümden geçti gitti. Lan hiçbir şey.
Tut bunu da.
Tamam dur çevir onu. Dur dur. Ya öyle tutulur mu?
Böyle tutulur tabii.
Hayır bir elinle birini öbür elinle öbürünü tutarsın.
Yok. Ben eşek miyim? Böyle gidiş <laughs> at arabası yapayım kendime.
Eşeklikle ne alakası var?
Şimdi bunu nereye götüreceğiz?
Benim buraya.
Söyleme.
Benim buraya.
Getir kendini.
Benim buraya.
Gitmiyor mu?
Benim buraya benim.
Beceremiyor abi dur.
Şu iki taşın arasına. Getir getir oğlum, yan getir. Döndür. Ha çevir de gel. Çevir de gel. Çevir. Ha şimdi dön bu tarafa bana doğru dön. Bana doğru gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu iki yolun ortasına koy o taşı. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ya oraya koyması da olurmuş. Şu evin oraya koysa gene geçerdik herhalde. Süpersin sen.
Allah kahretmesin.
Ya
<laughs> Abi bu adamın yüzünden öldü.
Nece abi nasıl düştü?
Ya abi.
abi değmedin bile bana.
Olsun. Suçlusun.
Bak bak burada çok güzel akrobasi şeyleri var.
Lan niye çıkamıyorum yukarı?
Yani S'ye doğru, S'ye bas abi. Heh. Şimdi çek kendini.
He.
Gövden takılıyor. Göbekli adam olduğun için.
Doğru söylüyorsun kral.
S'ye bas sonra kendini çek.
Heh.
Lan elim.
Heh.
Elini mi acıdı?
Geldim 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 gel.
Ben altından tutunmayı nasıl başardım? Baksana.
Altından mı? Kimin altından?
Tahtaların ya.
Bak bak.
Abi hepsi.
Şuradan düş de.
Nerede?
Şuradan orada düştü ya önce abi. Gel gel. AFK herhalde, atalım aşağı.
Aha. Dinliyorum sizi.
Oo bak şimdi bak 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 bak.
Ya.
Bunu alıyorsun.
Evet, ayağının altından aldın onu. Çok iyi oldu.
Bak önce bak bunu buraya takıyorsun. Oo Melo hoş geldin.
Bak abi şekil şükür hareketler yapıyor.
Bak şimdi bak. Hop. Lan takılmadı mı?
Takıldı takıldı. Sen anda takıldı o.
Bir daha kaldırıyorsun.
Evet.
Hah. Şimdi böyle. Bak şimdi nasıl tutuyorum bak. Allah gidemedik. Taktım oraya da. <laughs>
Kahveniz benden arkadaşlar.
Aa şu,
Geçemiyoruz.
Hoş geldiniz. Ah be.
dur dur bak. Ne
İyi yayınlar
Aha.
gördüm dur.
Lan.
Bosluk.
Dur bir dakika. An.
Varillerde.
Burada.
Arkamızda. Burada.
Getirin abi, bak gizli bir şey gördüm. Hiç görmediğim bir şey.
Neymiş?
Nemesis. Hoş geldin Nemesis 8. ayda. Merhaba Nemesis. Valili götür. Nereye götüreceksin bilmiyorum da.
Çok güzel abi.
Bir dakika.
Ben buradan buraya geçerim ki.
Ne?
Oo.
Nehirden mi?
Aa. Yetişmedi. Ama onun altına bir şey koysak yetişir.
Heh.
Şunu yardım. Abi.
Tuttum da yani sen yukarı kaldırsın.
İttir ittir. İttir ittir ittir.
Heh, tamam tamam tamam.
Heh, tamam. Tam bırak şimdi.
Neymiş?
Bıraktım.
Nereye bıraktın?
Tamam. Orada ne var ki?
Heh. <laughs> Dur dur.
<laughs> Ne var?
Tamam çık, o duvara çıkacağız. Duvara çıkacağız.
Lan duvara çıkacağız tamam da devrildim.
Tam çıkar çıkar o şimdi dur. Oradan da çıkarız, deneriz dur.
Ben tutuyorum hadi sen çık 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 hadi çık. Çık.
Abi.
<laughs> Pardon ya ben çıkayım. Ben zannettim. Nemesis.
Lan.
Tuttu.
Tamam dur dur dur.
Dur. Bak öyle dik tut, dik tut.
Abi devriliyor devriliyor.
Çıkınca ve devrilir. Tutacaksın ama işte.
Abi dik.
Çıkamaz ki.
Tamam.
Ya bak oradan çıkınca bak orada bir şey var. Yukarı çıkacağız. Oradan da bak mancınık var.
Ha gördüm gördüm de oradan da yukarı çıkamazsın. İçten mi gideceksin oradan?
Sen bir tutsana şunu. Şöyle bir tutsana.
Sana diyor bak hadi.
Şöyle bir dik dik tut dik. Dik tut. Başını dik tut şunu.
Ay.
Ya bir dur bir dur. Ha kaldırdım.
Gel.
Tut bunu.
İşte ben kaldırdım. Ben de yardımdayım.
Tamam.
Ha çıktı. Vallahi çıktı.
Sizler bir kahramansınız.
Tut abi.
Tutuyorum.
Buraya çıkaralım.
Çıkmıyor.
Hı.
Çıkart.
Yok buradan çıkış yokmuş.
Ha tamam. Ha tamam.
Oradan geçiş yok.
Öbür taraftan çıkarsın.
Şurada ip var.
Şuradan çık.
İple geçeceğiz iple.
Ne ipi lan?
Şuradan oradan çık işte. Tutun ha.
Ha oradan ne çıkamaz ki? Nereye çıkacak? Kalenin içine mi çıkacak? Çıkamaz.
Ha, öbür duvardanmış herhalde ya.
Sonra?
Biz boşuna yaptık bunu.
Geçemez abi. Nasıl geçecek?
Abi boşuna yaptık işte.
Geçersin geçersin. Şuradan da zıpla. Hadi bakayım.
Bak şu ileride varil maril atacağız. Bak görüyor musun?
Tamam biliyorum oradan varil atacaksın geçecek işte.
Hadi biz inelim oradan düz, düz yolumuzdan gidelim.
Ya uğraştığımız şeye bak 2 saattir ya.
İşte ya. Şey akıl verdi ya. Oradan değil buradan, oradan değil. Selam yayına Medirof'cum, hoş geldin. Merhaba.
Ya ben olur sandım.
Sol elimi bırakayım. Hop. Sallan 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 sallan.
Aa, ben varil burada işe yarayacak buldum.
Ya iyi buldum.
Buraya koyup şu duvara çıkıyorsun abi.
Ya buldum. Bunun içine girip farelik yapıyoruz herhalde.
Duvarın üstüne çıksan ne yapıyorsun?
Ne oluyor bunu böyle yapınca?
Atlayamıyor ya.
Aa böyle yukarı çıkıyor.
Medi kaçamazsın. Niye lan oğlum Medi? İyi bayramlar Medirov. Kurban da seni mi kestiler Medirov?
E ha dur ya dur. Gel gel.
Niye geliyor? Tam yukarı çıkacaksın işte.
Hayır hayır. Şu var ya bak.
Değil.
Ne? Ha onu ineceğim.
Ne yapacaksın onu? Yukarı çıkacaksın. Yukarı çık sen.
Tamam.
Bin abi taşın üstüne bin. Taşın üstüne bin.
Ne taşıyor? Ha.
Çıkar bir zaten.
Kanca düştü.
Burada Kaptan Hamster var.
Terslik var bu işte.
Yok yok. Böyle.
Bir baksana bize.
Tam sallan at kendini öbür tarafa.
Olmadı. Önce abi sen kötü tuttun onu.
Çıktı önce abi işte.
Tamam sen bize tahta at. Çıkamadı.
Ay.
Ne oluyor lan?
İndiriyorum.
<laughs> Lan <laughs> İyiyim ya. Çivol. City Box.
Abi çıkartmaya çalıştı.
Abi onun bak ortasına bin ortasına.
Abi.
Ortasına bir kişi binecek.
Abi bak kancayı takıyor kafama.
Ortasına bir kişi. Hadi be.
Hadi be. Bilmiyor ki.
Bak hala binemiyorum.
Bak hala bilmiyor.
Tutmuyor.
Ya tutunuyor işte. İpten tutun sonra.
Tamam.
İpten tutun abi. İpten tutunun.
Devam et hadi.
Tamam.
Heh.
Heh.
Bak nasıl düzgün kalkıyor.
Bak.
Öbür tarafına doğru geç.
Dur sağ taraf. Sağ taraf. Dur dur çok geldin. Çok geldin. Abi atla sen.
Tamam zıplayın artık. Sen de zıpla.
Heh. Kaldı orada.
Niye kaldı? İndir onu.
Ataşa.
Ee.
Ya.
Tamam çekin şimdi beni.
Çek onu.
Ha,
Çekin abi çekin.
Çek.
tahtayı çekelim abi gel.
Ben seni tutuyorum.
Olmaz ki gelmez bu.
Ağır mı?
Gelir gelir hadi.
Ben düştüm üstüne ya.
Abi düzgün çekmediniz ki.
Ya böyle değil burası.
Evet.
Sen şunu düzgün koy.
Siz yanlış yaptınız. Şunu da götürecektiniz.
Ya arkadaş ya.
Aşağı indir şeyi.
Al önce abi al. Al şunu al. Şunu al şunu. Bak uzattım al.
Dur bir saniye dur. Taş.
Gel gel olmuş gel. Gel bak.
Şunu al şunu da şunu tamam al şunu.
Ya gerek yok ona.
Şunu al şunu.
Da al diyor.